Yap, Tuş madalya takacağım. Tuş madalya takacağım. At. at, at. Evet, atıyor. <laughs> at, neşe katıyor bana. Diyebilirim çünkü e, çok pozitif yansıyor. Hani artık büyüdükçe de e, yavaş yavaş dahil olması antrenmanlara Aa. beni daha da bir e, heveslendiriyor. Çünkü insanın kendi çocuğuyla bir şeyler yapması, bir şeyler paylaşması çok güzel bir şey ki bir de yaptığım sporu onunla birlikte yapmak daha bir ayrı bir beni mutlu ediyor. Nefes ver, nefes ver. Ama ayaklarını uzat. Kolu... Annesi diyor işte baba kaçıncı kez şampiyon olacak? Beş, beş. Reyip geziyordu. Artık dedim kızım da iyice aklına şey koymuş beşi. En iyisi dedim daha iyi bir çalış, daha iyi motiv olup şampiyon olmak e, borcumuz olmuştu. E, Allah'a şükürler olsun ki hem eşimizin hem çocuğumuzun isteğini yerine getirmiş oldu. Evde de e, babasıyla aşağı iniyorlar. Mesela ben yemek yaparken hadi diyorum sen babanla aşağı in hemen koşa koşa iner. Çok sever babasıyla antrenman yapmayı. Bazen artık ben çağırırım yani hadi gelin gelmiyor musunuz diye. Baya 2 saat falan oynarlar aşağıda Rıza. Hem güreş yaptırır hem e, beraber antrenman yaparlar. Onun küçük dumbbellları var. Beraber antrenman yaparlar. Çok alışkın yani hem antrenmana hem güreş maçlarına. Gayet aşina şu an. Mesela Rıza kamptayken hem televizyonda gördüğünde çok çok mutlu oluyor. Sanki canlı görmüş gibi. Bir de onun Rıza'nın küçük bir vesikalık resmi var. Vera onu hiç ayırmaz. Mesela Rıza kamplara gittiği zaman ben özellikle hani biraz özlem gidersin babasını da unutmasın diye. eline vesikalı veririm beraber yatarlar. Yastığını yanına koyar. E, vesikalıkla birlikte öper. Mesela babacığım ben uyuyorum iyi geceler der. Evet.